Ey oğul, nedir bu hayvanlar, ejderhalar? Böyle bir sürü gördüğün yerlerdeki olumsuz şekiller, çirkin çirkin hayvanlar. Bunların bir sebebi var mıdır sence? Evet var. Bilgeler bir prensibi kullandılar. Dediler ki aynılık iter. Yani aynı aynıyı gördüğünde uzaklaştırır. Öyleyse olumsuz ve kötüleri aynılar itmesi için kapılara pov köpekleri, ejderhalar, aslanlar koydular. Fakat daha sonradan bilgi unutuldu. Bunlar putlara dönüştü, tapınmalara dönüştü. Öyleyse bilgi ne kadar kıymetli. Dünyanın her yerine bilgeler gönderildi, öğretmenler yollandı. Ama cahiller onların üzerini kapattı, bilgileri çoğalttı ve asıldan uzaklaştı. Şimdi biz bir daha hatırlayalım ve bilgiyi bilgeliğe dönüştürelim. Ne dersin Akhan?